Lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay oh lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay. Karanlık çöktü semtime sessizlikle birlikte, biz de yine aynı köşede. O sarılmış bir cigara dönüyoruz sırayla, yine o geldi aklıma. Dertler döküldü ortama bir anda gözyaşlarla, ağladı hıçkıra hıçkıra. O duygusala bağladı tribün çocukları, herkes bir derdini anlattı. Sıra bana gelince susup kaldım öylece, benim hikaye bir bilmece. O tribünde karşılaştım, 90 dakika baktım, ben gözlerinde esir kaldım. Onunla el ele dolaşırken buldum kendimi, beni benden aldı gözleri. O sevgi dolu sözleri, aşk dolu cümleleri, ara sıra tebessümleri. Kahkahalarla kendime geldim sonunda işte, geçtiğim geçmiş hayallerle. O kalbimdeki bu sızı sensin tribün kızı, belki de alnımdaki yazı. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay oh lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay.